Selamünaleyküm arkadaşlar, sıfır altı X kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda her zamanki gibi Miraç var. Hoş geldin Miraç.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Arkadaşlar buraya yeni bir galeri kurduk. Galeriyi biraz göstereyim bir size. O sırada bu videonun neler yapacağız onları anlatayım. Ee, bugün tarlaları gübreleyeceğiz, bir de ilaçlayacağız. Buraya böyle bir kendi çapımızda biraz galeri kurmaya çalıştık. Galeriye benzetmeye çalıştık. Umarım beğenirsiniz. Videoya geçelim.
Alo.
Alo.
Alo, şey, şey galericiyle mi görüşüyorum?
Aynen abi, buyur.
Ee, sizin numaranızı Mehmet Ağa'dan aldım ben de.
Evet abi, doğrudur.
He, dükkanda mısınız acaba? Bugün uğrayacaktım yanınıza da.
Evet, dükkandayım abi, gelebilirsiniz.
Tamam, ben bir iki dakikaya geliyorum hemen.
İsim neydi abi?
İsim Miraç. Sizin?
Tamam abi. Ben kapıda bekliyorum o zaman abi.
Sizin isim neydi acaba?
Emre abi.
Tamam, ben kaydedeyim sizi de o yüzden.
Tamam abi.
Tamamdır. Görüşürüz.
Görüşürüz abi. Ben kapıdayım.
Tamam tamam.
Aa, şu adam mı ki ya? Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Al.
Telefonla görüştük az önce.
Aa, tamam abi, tamam.
Tamamdır. Ee, şimdi ben bir de traktörlere bakayım bir.
Buyur abi. Gel bakalım abi.
Eğer ha, sen de buna bak. Bunu sana vermeyi düşünüyorum. Bunu verip üstü para verip bir şey alacağım.
Tamam abi. Ben traktörler şu arkada abi, gel götüreyim ben seni.
Tamam, bir bakalım onlara.
Küçük, orta, büyük nasıl bir şey bakıyorsun abi?
Küçük ya. Küçük, küçük çeker tarzı böyle.
Ha, şu sağ taraftaki o zaman sana olur abi. Burada seksen altmış altı var.
Buna bakayım. Bu biraz pahalı gelir bana ya. Hızlı gelir.
Çift çeker T T dördümüz var bir de.
Hmm, şunlar da iyiymiş aslında da. Şuna bakayım ben bir ya. Bu bir ilgimi çekti gibi biraz.
Bak abi, binebilirsin.
Sıfır değil mi bunlar?
Aynen abi, sıfır.
Hmm, anladım. Ne kadardı bunun fiyatı?
Bunun fiyatı üç yüz abi.
O korna da takmışız.
Aynen abi.
İyi, fiyatı da iyiymiş. Tamamdır. Tamam, buna bakalım o zaman. Benim traktöre de bak sen. Ee, ne dersen artık.
Bakayım abi. Bakalım abi.
Kaça sayarsın bilmiyorum da.
Massey Ferguson iki yüz kırk hesabı.
Aynen.
Traktör temize benziyor abi.
Bu da yeni bir buçuk saatte daha.
Yani yeniye benziyor. Temiz kullanılmışa benziyor yani, yeniye demeyeyim de.
Evet, bir kirli sadece yıkanması lazım.
Abi buna diyeceğim fiyat iki yüz olur abi.
iki yüz. iki yüz on ver senin olsun.
iki yüz on.
Aynen.
Üstüne doksan lira mı vereceksin yani abi? Üstüne doksan bin lira mı vereceksin abi?
Yani daha onun pazarlığını da yaparız. Sen onu karıştırma, karıştırma şimdi. Sen buna iki yüz on veriyor mu vermiyor mu?
Tamam abi, canın sağ olsun ya.
Tamamdır. Hadi bakalım şimdi öbürünün pazarlığına.
Tamam abi, yapalım pazarlığını.
Bak heyecandan koşmaya zıplamaya başladım, görüyor musun? Şimdi buna üç yüz vereyim, doğru mu?
Aynen abi.
En son oluru ne?
iki yüz doksan dokuza bırakırım abi.
Allah razı olsun ya. Hiç indirmeye zorlanma.
iki yüz doksana bırakırım bunu da abi.
iki yüz seksen beş olsun benim olsun.
iki yüz seksen beş kurtarmaz abi ya.
Kurtarır kurtarır sen.
Yok abi, kurtarmaz.
Bak bak bir sürü traktörlerim var bak, ben buradan daha çok traktör alırım ya. Bak mesela yarın bir gün şunu da almaya gelirim bak, bu hoşuma gitti. Direkt dış görünüşünden anladım.
İnşallah abi de Allah seksen beş kurtarmaz ya.
Harman sonunda bunu alırım yani.
Şunu mu abi? Bu traktör de güzel de.
Aynen.
Allah abi bu.
Tamam o zaman iki yüz seksen yedi olsun hadi.
Tamam abi, canın sağ olsun ya.
Adamım ya. Tamam. Üstte kaç atıyorum? iki yüz on on saydık. iki yüz seksen yedi mi dedik buna?
yetmiş yedi atıyorsun abi, yetmiş yedi.
yetmiş yedi hemen aktarıyorum ben ya.
Aynen abi.
İ B A N'ı, I B A N'ı söyleyebilir miyim?
Söyleyeyim abi. Vını vını vıttı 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 galeri.
Tamam. yetmiş yedi atıyoruz, doğru mu?
Aynen abi, doğru.
Abi yüz lira marka kesti ya.
Tamam abi, canın sağ olsun.
Tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi.
İnşallah daha sık sık görüşürüz ya.
İnşallah Allah kaza bela vermesin.
Amin amin.
Bugün yavaştan bir tarlaları ilaçlamaya başlayalım ya. Kasım ayına geldik ta. T D yüzümüzde ince lastikleri taktık. Muammer Usta'ya taktırdıydım. Ford'un ince lastiği yoktu, ondan buna taktırdım ya. Şu Miraç abimi de bir arayayım. Alo.
Alo efendim.
Ne yaptın abi?
Ne yapayım işte, ilaç pompasında aslında ilaca gidiyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ha, iyi abi, ben de ilaca gidiyorum şimdi.
İyi. Hangi motorla ne diyorsun sen?
Abi benim Ford'un ince lastiği yoktu da o yüzden T D yüzden ediyorum.
He. Ben de şey yeni aldım ya. T D T T D'yi.
He, benim arkadaştan mı aldın abi sen onu?
He, o sağ olsun ya, indirim yapıverdi.
Hmm, ben de konuştum zaten ya.
He, dedim iyi, adını verince hemen bayağı şey yapıverdi.
Hmm.
Ucuza aldık yani, indirim yaptı.
İyi, ne kadar ne kadar aldın?
Ya benim Massey işte iki yüz kırklı yetmiş yedi yani iki yüz ona saydı.
He.
T T dört nokta elli aldım ben de.
Hı.
Ona da işte üç yüz dedi, iki yüz seksen yediye kadar pazarlık yaptık.
İyi abi. İyi almış.
Ne işte yetmiş yedi verdim işte, yani ucuza geldi. Bakalım harman sonuna doğru şeyi de değiştirmeyi düşünüyor. elli dört otuzu.
He.
Bir tane galeride şeyi beğendim. T altı yüz yirmi beş mi yüz yirmi mi ne vardı, onu beğendim. Hoşuma gitti bayağı.
Vallahi benim o Emre arkadaş da iyi traktörler var ya. O
Var var. Bayağı iyileri var yani.
büyük traktörler de var onda.
He, şu makineyi katlayayım bir.
İyi, sen hangi tarladasın abi?
Hemen arkandayım ya senin.
He.
Bu tarla bitti. Şimdi şu öbür tarlaya geçiyorum. Bunun arkasına da gübre atarım büyük ihtimal.
Abi buraya bir bak bir ya.
Bakayım.
Allah Muammer Usta bunları ince lastik diye taktırdık da. Bu tarlanın içinden geçiyor yine bayağı.
He, onda bayağı sıkıntı var senin.
Ya ince lastik ince şu şeyi kapatalım ya ilacı.
Ben edivereyim istersen senin tarlalarda.
Allah iyi ol abi ya.
Ya ben işimi bitirince sana verivereyim motoru.
Vallahi fark etmez abi de. İnce lastik diye taktık bunları da. Anlamadım ya.
Ağırlığını iyi söktürüvereydin. İnce lastiği ağırlık taktıracak derdin ne?
Ne bileyim abi, onlara sökmeyle uğraşmayan dediydim bir de.
Neyse bakalım sana. Sakin harman son da şey al, alırız bir tane.
Neyse abi zaten sprey makinesi büyük ya, bir gelir bir gider bitirirsin sen ya.
Aynen öyle.
Allah mahsulün yarısı yok oldu abi ya, hiç iyi olmadı bu.
Ha, bir şey olmaz ya. Evet, çok uzun sürede katlayayım mı? Senin mibzeri verin mi la bana? Bunda ilaç kalmamış.
Mibzerimi vereyim.
Ay mibzer diyorum ya, ilaç şeyini.
He, tamam vereyim abi.
Şaftı kurtarabilirsek bakalım. Ana uçacık olmuş la.
O zaman seninkini de ben takayım, onu doldurup geleyim mi abi?
He benim çiftlikten dolduruversen iyi olur ya.
Tamam abi.
Hem şeyi de incelemiş oldum S T'yi.
Tamam abi.
Şimdi bu yonca ilaç yaparsak kuruturuz yoncayı. La senin şey iyiymişti la. İlaç şeyi.
Hı, iyi abi.
Senin çiftlikte var mı şey? Gübre saçma.
Var abi.
Sen de onu alıvereyim olmazsa ya.
Al abi al.
Hemen şu yoncaya gübre saçayım, ondan sonra traktörü sana vereyim. Traktör değiştiriyorum.
Ornayı da değiştirdim abi. Nasıl olmuş?
Of yanar. Benimki hala aynı. Sen bunu nereye sokuyorsun? Şu gübre şeyinin yanına mı?
He. Bitti mi abi tarlalar?
He ilaçladım da şu yoncaya bir gübre atayım. Diğerlerinin gübresi durak olsun.
Tamam abi.
He, o, he, onun üstüne hemen bir de şey veririm. Su veririm.
O zaman sen benim traktörle ben de senin traktörle mi yapacağım abi?
Allah senin traktör benim çimi de ezerse şimdi.
Doğru, ezer abi. O zaman nasıl yapacağız?
Deneyeyim bir.
Allah ezer abi herhalde, hiç uğraşmaya gerek yok bence onunla.
Denemekten zarar gelmez. En fazla çimden olur. Sen gübre paletteki iyi değil mi?
Aynen abi.
Ha, paletin biri bitti.
Vallahi gübre de bitmek üzere ya. Alma, almam lazım zaten bir ara gübre.
Alırız ya.
Var mı tanıdığın öyle yakınlarda bir yer?
Allah ayarlarız ya. Sıkıntı yok şu an. Rehberim bir incelemem lazım. Aklıma gelen yok yani. Bakalım senin T D'yi deneyelim bir.
Emre'de var mıdır ki öyle tarım ilaçları falan ya?
Valla bir sor istersen.
Arar sorarım ben onu bir ara ya. Mesaj çekerim ben ona.
Aynen sen halleden onu.
Sana da lazım mı?
Yok ya.
Hmm. Az dokundurdum vallahi ya.
İlaç pompası takaydın. Taktın mı?
Baktım abi.
Benimkini takaydın o boşsa.
Doldurduydum ya abi, bu seninki zaten.
He tamam.
Aa, senin bu masada ince lastikleri çok kayıyor abi ya.
İnce lastikler çok mu kayıyor?
He.
Kayar ya. Motorun şeyi ağırlığı düşüyor komple. Dağlar duman.
Tamam, benim bu tarlada bitti abi.
İyi.
Ben sana motoru arkada gübre makinesiyle buraya bıraktım.
Tamam, ben de senin motoru direkt oraya bırakıyorum o zaman senin çiftliğe.
Tamam, taksiyle geçerim ben oraya. Veya yürüyerek bir şekilde.
Benim taksinin anahtar üstünde abi. Ona, ona bin gel. Sonra ben de arabayla geri dönerim.
Doğru bak, mantıklı.
Vallahi masayı zapt edemiyoruz ki, kayıp duruyor.
Ama Muammer Usta'ya götürürüm bugün, bir şey yaptırırım. Mısır annemde gübre taşıyayım da.
Ben gübreyi herhalde haftaya ya da yarın diyeyim saçarım ya.
Ha, mantıklı bak.
La abi ne oldu la buna? Abi.
Oğlum senin Peugeot'la ne biçim drift atılıyor la.
Abi orası öyle, ben battım la abi.
Battın mı?
He.
Neyse dur, T T'yle çekeriz seni.
Vallahi nereden ba-, nasıl oldu bu anlamadım ki ya. Direksiyon kaydı abi. Kayınca da buraya savruldum. Buraya sonra geri çıkamadık, battık vallahi ya.
Bu tarla kimin?
Bilmiyorum ki abi.
Adamın tarlayla şeyi neydi abi yapacak.
Önünden çekersen sen de batman mı abi?
Yok yok.
Taktın mı?
Şuna baktım da şuna takılmadı herhalde.
Takıldı herhalde abi. Yok, takılmamış.
Yok bu Şundan kurtulduk.
Evet. Taktım abi herhalde.
Heh tamam. Öne doğru gideceğim.
Aa, çıktım tamam abi, çıktım. Ya yine batıyoruz o. Ya sen de kötü motorları alıyorsun.
Ya ince lastik ondan ya, değiştireceğim onu.
Tamam ben gidiyorum abi.
Tamamdır.
Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Bugün tarlaları ilaçladık. Bir de orada bir batmanımız oldu. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen.
Miraç söylemek istediğin bir şey var mı?
Sen söyleyecek her şeyi söyledim zaten. Gerek yok ya.
Aynen Miraç. Görüşürüz arkadaşlar, Allah'a emanet.